Gel gel.
Ay şey kendi yok mu?
Lan amcam arabanın içi ne kadar sıcak, öldürecek vallahi.
Dur bir ay ayarlayacağız.
Saunaya falan gitmeye gerek yok. Yarım saat kalıyor içinde dayanabilsen.
Aynen. Aynen.
Klimayı açtın mı amcam?
Açacağım. Bekle, hiç yola çıkan be.
Açtın mı?
Açtım şu an.
Birden fark ediyor klima açınca.
Çok yaşa. Uçuk yeğenim.
Şu andan çıkıyorsan oldu.
He doğru la. Şeye gideceğiz değil mi yukarıya?
Ha, hastanenin önünden üçüncü direkten falan aşağı doğru dönecek.
Hastanenin önünden. Tamam ulan doğru.
Lan amcam vallahi klima olmasa bu arabaya binilmeyecek ya.
Şu tarafta. Vallahi yanıyor değil mi arabanın içi?
Çok aşırı sıcak yani, bayramda yanacak falan dedi ortalık, gerçekten öyle yani.
Ulan klimanın üflemesi bile şey yapmıyor biliyor musun böyle? O da yanmış ki. Küçük yeğenim.
Yaptın lan. <laughs>
Küçük yeğen. <laughs> Allah.
Vallahi terledi de.
<laughs> Sıfır sıfır terli.
<laughs> Arabayla ya baksana, araba çalıştı vallahi vızlık vızlık ötüyor. Arabanın şeyine alışmış. Zevkine.
Ha.
Erkan'ın araba.
Erkan'ın araba mı mavi?
Ona benzettim ya.
Odur ya ama.
Değilse başkasına el sallamış oluruz.
<laughs> Görmemiştir o ama. Sen içeriden dışarıyı görüyorsun da dışarıdan içerisi görünmez.
He, boyalım bu da.
Aynen.
Serbest. Karıya bak amına kodum askıları giymiş şey gibi amına kodum. Yublak gerçekten yakında. Ha şuradan gidiyoruz değil mi?
Buradan mı?
Ha.
Devlet hastanesinin yolu bura.
He, devlet hastaneye gitmiyor mu bura?
He, oradan gidiyor. Emin misin burası oldu?
He, buradan gidiyoruz ya. Buradan gidiyoruz bir sok. İleriden de çıkıyor da buradan. Buradan devam et, bu yandan gidelim. Geçen sene miydi o götürdüğümüz? Evvel seneydi. Evvel seneydi.
Ha, geçen yılda amcam gelin sanki evin oradan gitmişiz gibi geldi de.
Evvel sene götürüverdik. Geçen sene köye geldiler kestirmeye onlar. Köyde kesivereyim.
Buradan mı?
Hem ötekinde hem berikinde iki yan yana evler buradan döndü. Köyde kesiverdim, evden aldılar gittiler. Sen yoktun. Geçen sene de çok kestik ya. altı yedi tane falan kestik. Ya Ali'nin göğün götü çıkmıştır ya. Vallahi çocuk beceriyor ya.
Düz mü?
Bir dakika bakayım bir. İleri, ileri gidiyoruz. Bir sonraki sokakta birincisi.
Şurada cami.
Ya orada. Şurada. Şu mavi ev kimin biliyor musun?
Kimin?
Adem'in oğlu Zafer var ya.
He, onlar mı?
Ee, sağlıkçı. Sen gibi sağlıkçı.
Ha.
Bunlar liseden sağlıkçı.
Ben gibi aynen. Biz lisans mezunuyuz. Şu ev mi?
Aa yürü biraz daha. Şu kırmızı arabanın önünü geç. Az daha yürü. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Şu ev.
Şura.
Hı hı, tamam. Dur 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 geçti.
He, tamam, şu aşağı.
Az az geri sar.
Tamam. Tamam, şu yeterli.